Bugün de resmen Konyaspor'la başladık. Bundan sonra olabilecek bir şey varsa eğer tamamen Konyaspor Kulübü'nün tasarrufları doğrultusunda olacaktır. Sözlerim bu şekildeydi. Daha evvel de bu konuda bir sözler söylerken bunları söylemiştim.
Aslında maçı düşünürken esas olarak şunu söylemek lazım. Maçı düşünürken burada biraz daha takımımızın e, sert bir takım olması, daha çok koşan, mücadele eden, topun arkasında çabuk geçebilen bir takım olmasını ve maçı özellikle uzatarak, bir şekilde uzatarak Denizlispor'un direncini biraz daha kırmaktı temel amacımız.
İnandığım, güvendiğim, her şeyi anlatan bir söz var. Gerçeğin bir gün ortaya çıkmak gibi kötü bir huyu varmış. E, yalanlar ya da benzeri şeylerle sürekli hayatımızı zindan etmenin en azından futbol takımında ben tarafında değilim. Hakikaten içimize kalması gereken konuların dışında mümkün olduğu kadar doğru şeyleri söylemenin daha doğru olduğunu düşünüyorum. Çünkü doğruyu bir kere söylüyorsunuz ve bitiyor. Sonra arkasını bir takım şeylerle korumanın yorgunluğunu ve yanlışını yaşamaya gerek yok. Benim ben kendi hayatımı da bu şekilde dizayn etmeye çalıştım. Eğer yapabilirsem, gücüm yeterse kulüpte, takımda da aynı e, uygulamayı sürdürmeye çalışacağım.
Söyleyebileceğim tek şey acı çektiğimdir. Sanki her şey dalga geçer gibi, alay eder gibi bir süreç devam ediyor. Bu sürecin bir an evvel sonlandırılması şahsım adına da, kulübüm adına da, oyuncu arkadaşlarım adına da en büyük dileğimdir. Biz kupayı sahada bütün rakiplerimizi gerçekten iyi futbol oynayarak yendik ve kupayı hak ettik. Dolayısıyla böyle bir jest yapmamıza da gerek yok. Masa başında kupamızın ve Şampiyonlar Ligi hakkımızın elinden alınması bizim için şu anda son derece onur kırıcıdır. A'dan Z'ye onur kırıcıdır. Bunu ifade etmek istiyorum. Beşiktaş'ın kupayı vermesi vermemesi veya Federasyon Başkanı'nın bunu nasıl algıladığı bence işin başka bir boyutu. Ben bizim tarafımıza bakıyorum. Tekrar söylüyorum, bütün rakiplerimizi iyi futbol oynayarak, doğru işler yaparak yenmeyi başardı bizim futbol takımımız. Dolayısıyla sahada kazandığımızın masa başında elimizden alınmaya çalışılması gayreti hakikaten çok acı verici. Sadece Fenerbahçe açısından değil, spor açısından da, Türk futbolu açısından da son derece acı verici bir şey.
Eğer Fenerbahçe, şu anda Fenerbahçe ile bir anlaşma, yani imza atılmadığı için söylüyorum. Onu sağ diye söyleyelim, geleceğe uygun bir şey yapalım onda. Ama öbür taraftan Konyaspor e, ayrılma durumu olmasaydı e, devam etme ihtimalim çok daha yüksekti. Hatta yüzde yüzü diyebilirim. Uzun yıllar futbol oynayıp teknik direktörlük yapanlar için zirve burası diyorum. Yani başka hiçbir yer değil yani. Ne Real Madrid, ne Barcelona, ne de başka bir yer. Benim için zirve burası. Dolayısıyla özlediğim yer burası. Yani bir şeyleri bir tekrar e, yani bir ayırmanın bir anlamı yok. Her şeyle. Bunun içinde ama şöyle şunu da söyleyebilirim yani her şey çok olumlu, güllük gülistanlık değil tabii ki sıkıntılar, sıkıntılı şeyler de var. Ama başka bir şey. Çalışmaya değecek şey Fenerbahçe'de olmak, bir şeyler yapabiliyor olmak.
Bütün grubumuzda, sadece oyuncu grubu değil, bütün grubumuzda hala bize bir şey olmaz, biz iyiyiz duygusu gayet iyidir. Ee, biz yenilmeyiz, biz kazanırız duygusu gayet iyidir. Ancak her şeyde olduğu gibi buradaki ölçü de çok önemli. İlaçla zehiri birbirinden ayıran şey dozuymuş. Bizim sanki biraz dozumuz nasıl olsa bize bir şey olmaz duygusu biraz daha artmış gibi gözüküyor.